Değerli arkadaşım merhaba. Türk Eğitim Tarihi dersine devam ediyoruz. En son Müslüman olduktan sonraki Türk eğitim sistemini incelemiştik. Şimdi de Osmanlı Devleti ile beraber Türk eğitim sistemini incelemeye devam edeceğiz. Gördüğün gibi küçük bir değişiklik yaptım. Çünkü aynı ortamda olmak, sürekli aynı fontta izliyor olmanın sizleri sıkabileceğini düşündüm. Aynı zamanda son zamanlarda pandemi sürecinde insanların sürekli olarak arka tarafta bilgisayarlarının ya da kütüphanelerinin gözüktüğü kadrajlar bayağı can sıkıcı bir hal almaya başladı. Hem de bu süreçte can sıkıcı bir hal alan bu yapıdan biraz olsun uzak kalmak için bir mekan değişikliği yapmış olduk. Umarım bizler için bu süreç iyi olur. Şimdi gelelim Osmanlı'daki eğitim sürecine. Biliyorsunuz Anadolu Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra bir beylikler dönemi var ve Osmanlı'da bu beyliklerden bir tanesi. Osmanlı'nın büyük bir devlet haline alıp egemen bir güç haline gelmesi yaklaşık olarak İstanbul'un fethiyle beraberdir. İstanbul'un fethinden sonra Osmanlı bir imparatorluk ya da çok büyük bir devlet fonksiyonuna kavuşuyor. Zaten biz de eğitim tarihinde İstanbul'un fethine kadar çok bir şey söyleyemiyoruz. Osmanlı'daki eğitim sistemine baktığımızda gördüğümüz ilk şey Selçuklularda ve Anadolu Selçuklu Devleti'nde ortaya çıkan eğitim kurumlarının Osmanlı'da kültürel olarak kendisini devam ettirdiğidir. Yani bundan önce, İslam'dan önce anlatmış olduğumuz Türk eğitim sistemine ait ne varsa Osmanlı'da da bu sistem aynen devam ediyor. Medreseleriyle, sıbyan mektepleriyle ya da yaygın eğitim faaliyeti gösteren camiler, mescitler, tekke ve zaviyeler gibi kurumlar Osmanlı'da da kendi etkisini göstermeye devam ediyor. Fakat Osmanlı özellikle İstanbul'un fethinden sonra bir takım örgün eğitim kurumları kurmaya başlıyor. Nelerdir bunlar? Sıbyan mektepleri, medreseler, saray mektepleri, askeri mektepler ve mesleki eğitim kurumları ki bunların her birisine ayrı ayrı bakacağız. Bunun yanında yaygın eğitim kurumları var. Yaygın eğitim kurumları az önce de söylediğim gibi Anadolu Selçuklu Devleti'nde hangi fonksiyonu görüyorsa Osmanlı'da aynı fonksiyonu görüyor. Dolayısıyla yaygın eğitim kurumlarına çok küçük değinip geçeceğiz. Çünkü daha evvel bunu açıklamıştık. Evet, ilk konumuz sıbyan mektepleri. Biliyorsunuz sıbyan çocuk demek. Dolayısıyla ilkokul mertebesine tekabül eden sıbyan mektepleri Osmanlı'da oldukça yaygın. Özellikle İstanbul'un fethiyle beraber Fatih Sultan Mehmet'in ileri görüşlü ve vizyoner hamleleriyle birlikte sıbyan mektepleri ciddi şekilde artmaya başlıyor. Fatih Sultan Mehmet belki de Osmanlı tarihindeki en entelektüel padişahlardan bir tanesi, belki de birincisi. Bu hususu tarihçilerin tartışma alanını bırakmak lazım. Fakat ileri görüşlü olması ve devlet kültürünü kurması anlamında çok ciddi adımlar attığını biliyoruz. Bizi eğitimciler olarak, öğretmenler olarak ilgilendiren husussa şu: Fatih Sultan Mehmet o dönemde İstanbul'da Sıbyan mekteplerine öğretmen yetiştiren bir öğretmen okulu kuruyor. Yani sadece Sıbyan mekteplerinde yetiştirilmek üzere, çalıştırılmak üzere yetiştirilecek bir öğretmen kadrosu kuruyor ki bu dönemi için inanılmaz yenilikçi bir hamledir. Çünkü o dönemde insanlar çok geleneksel metotlarla eğitim öğretim sürecini ilerletirken Fatih Sultan Mehmet öğretmenlere ekstra bir değer vermiş ve öğretmenliğin bir meslek olarak temellerini oturtmaya çalışmıştır. Bu okulun en önemli özelliği şu öğretmenler açısından: öğretim yöntemleri dersi var. Yani bir ders nasıl anlatılır, sınıfa girdiğinizde öğrenciyle nasıl muhatap olursunuz'a dair bir takım müfredata dersler eklenmiş durumda. Aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet Han'ın kurmuş olduğu bu okul bir vakfiye. Dolayısıyla mevcut gelirleriyle mevcut durumun ileriye taşınması, o vakfın, o eğitim kurumunun gelecekte de mevcudiyetini sürdürmesi açısından bir vakıf sözleşmesi imzalanmış. Fatih Sultan Mehmet bu vakıf sözleşmesinde ilkokul öğretmeninde olması gereken 6 özelliği sayıyor. Şimdi bunlara tek tek bakalım. Birincisi, ilkokulda çalışacak, yani Sıbyan Mektebi'nde çalışacak bir öğretmenin çok iyi bir mizaca ve karaktere sahip olması gerekir. İkincisi, Tanrı'yı hoşnut etmek amacıyla bir davranış gösterecek. Yani daha evvel bahsettik. O dönem devletin devamlılığı için Hanefi Sünni ekole sahip olması ya da Müslüman olması çok önemli. Dolayısıyla öğretmen olacak bir kişinin Tanrı'yı hoşnut edecek davranışlarda, yani namazında, niyazında iyi bir Müslüman olması kıymetli bir değer. Bununla beraber çocukları eğitmek için çaba harcayacak, gayretli bir insan olacak. Yardımcısı da onun öğrettiklerini tekrar ederek müzakere yapacak. Öğretmenler tek başlarına bırakılmıyorlar. Öğretmenlere bir de yardımcı veriliyor. Öğretmen dersini anlattıktan sonra yardımcısı sınıftaki tekrarı sağlıyor. Bu şekilde ezber ve tekrar sağlanmış oluyor. Bu konuyu yine tartışmıştık. Ezber o dönemler için çok doğru ve güçlü bir tekniktir. Çünkü kitap yok, defter yok, matbaa yok. Kitaba, bilgiye o kadar hızlı ulaşamıyorsunuz. O yüzden o bilgilerin kafada kazılı olması lazım. Bir diğeri, görevini ağır bulup mesleğini sevmemezlik etmeyecek. Mecburiyetten öğretmen olmayacak. Öğretmen olmak isteyenler ve mesleğini aşkla, şevkle yapmak isteyenler ancak öğretmen olacaklar. Ve son olarak çocuklara bilmedikleri konuları güzellikle ve yumuşaklıkla anlatacaklar. Bu bağlamda eğitimde cezanın tartışıldığı, otoriter öğretmenlerin tartışıldığı bir dönemde Fatih Sultan Mehmet yine eğitimin nasıl olması gerektiğine dair çok önemli bir takım ilkeler sıralıyor ve bunu vakfiyesinin sözleşmesine ekleterek bu kurumun devamlı olmasını sağlamaya gayret ediyor.
Fatih Sultan Mehmet'in bu geniş vizyonunu anlattıktan sonra tekrar Sıbyan mekteplerine dönelim. Sıbyan mekteplerinde çok güzel bir uygulama var. Amin alayı. Ne demek amin alayı? Diyelim ki mahallemizde bir Sıbyan mektebi var ve yeni bir çocuk bu mahallede okumaya başlayacak. Mahallenin Sıbyan mektebinde okuyan eski öğrenciler bir alay oluşturur ve yeni başlayacak olan öğrencinin evine doğru yola çıkarlar. Bu öğrenci evinde hazır bir şekilde alaya katılmak üzere bekler. Bu alay eve vardığında çocuk dualarla karşılanır, büyüklerin ellerini öper ve dualar eşliğinde her duanın sonunda da amin denilerek mahalleyi baştan başa kat ederek okuluna başlar. Yani okula başlamak sıradan bir eylem değildir. O çocuk onore edilir, o çocuğun aşkı şevki yükseltilir, heyecanı yükseltilir. Düşünsenize 5-6 yaşlarındaki bir çocuğun okula başlamak için okuldan gelecek bir ekibin onu teslim almayı beklediğini, o yaşamış olduğu heyecanı ve ailenin ve mahallenin de bu özel ana vermiş olduğu kıymeti bir düşünün. Bütün mahalle, konu komşu hep beraber o çocuğun okula başlayışını kutluyor. Belki o mahalledeki birkaç çocuğun okula başlayışını kutluyor. Dolayısıyla bu o dönemde eğitime ne kadar kıymet verildiğini, en azından çocukların ruhsal gelişimi üzerinde doğru etkiler bulunması için yapılan gayretleri ciddi bir şekilde gösteriyor. Bununla beraber Sıbyan mekteplerinde çalışan öğretmenlerin maaşları veliler arasından toplanır ya da vakfın gelirinden ödenirdi. Bu bağlamda öğretmenler devletten almış oldukları sabit bir maaşla çalışmazlar. Vakfın gelir durumuna göre kendi maaşlarını çıkarırlar ya da halktan toplanan, velilerden toplanan paralarla maişetlerini devam ettirirler. Bu okullar tamamen ücretsizdir. Fakat vakfiye kültürü zaten kendi içinde yaşayan, kendi ekonomisini üretebilecek modeller olarak tasarlanmıştır. Bu bağlamda devletten bağımsız bir şekilde de vakıflar kendi hayatlarını, kendi mevcudiyetlerini sürdürebiliyorlar. Dolayısıyla okullar da kendi mevcudiyetlerini sürdürme şansına sahip oluyorlar. Diyelim ki sahip değiller. Bu noktada da veliler devreye girerek kendi çocuklarının eğitim öğretim masraflarını karşılıyor. Sıbyan mekteplerinde kız ve erkek öğrenci ayrımı genellikle yapılmıyor. Kız çocuklar da erkek çocukları gibi Sıbyan mekteplerine devam edebiliyorlar. Fakat yine kitapların bize söylemiş olduğu şey genelde burada eğitim alan çocukların erkek ağırlıklı olduğu. Çünkü Sıbyan mekteplerinin kapasitesi az, her yerde çok fazla kurulamamış. Dolayısıyla erkek çocukların eğitilmesi daha fazla tercih edilir olarak görülmüş. Peki öğrenciler Sıbyan mekteplerinde hangi dersler alıyorlar? Şunu unutmayacağız. Osmanlı ve Selçuklu döneminde din eğitimi çok kıymetli bir yerde duruyor. Dolayısıyla Sıbyan mektebinde de din eğitimi güçlü bir şekilde yerini koruyor. Neler var Sıbyan mektebinde? Kur'an-ı Kerim, tecvid, ilmihal dersleri var. Yani bir öğrencinin iyi bir Müslüman olarak yetiştirilmesi için gerekli olan tüm dersler verilmiş. Fakat bununla beraber Osmanlı tarihi, Osmanlı ekonomisi, Osmanlı coğrafyası, imla, hesap ve hüsnü hat gibi, yani güzel yazı yazma gibi dersler de Sıbyan mekteplerinde öğrencilere kazandırılıyor.
Evet arkadaşlar, bu haftayı Sıbyan mektepleriyle kapatacağız. Çünkü bundan sonraki konumuz medreseler ve medreseler tahmin edeceğiniz üzere birazcık uzunca bir pasaj. İkisini o yüzden birleştirmek istemedim. Sıbyan mektepleri konusunu incelerken bizim dikkatimizi en çok çekmesi gereken husus Fatih Sultan Mehmet'in Sıbyan mektepleri için özel olarak öğretmen yetiştiren bir okul, bir kurum açması ve bu tarihte bu hamlenin çok yenilikçi bir hamle olması. Bu durum zaten bize Fatih Sultan Mehmet'in ne kadar yenilikçi, entelektüel ve öngörülü bir padişah olduğunu çok net bir şekilde anlatıyor. Bununla beraber çocuklara verilen, yapılan amin alayları eğitim öğretim süreçlerinde çocukların motivasyonunu sağlamak için ciddi bir kaynak olarak duruyor. Bu devletlerin Müslüman insan yetiştirmek ve buna uygun bir toplum tasarlamak için daha ilkokuldan itibaren din dersleri verildiğini net bir şekilde biliyoruz. Sıbyan mektepleri bu kadar. Bir sonraki hafta medreseler konusunu işleyeceğiz. Kendine iyi bak arkadaşım. Görüşmek üzere. Hoşça kal.